Sessiz olun, ellerimiz konuşacak.
Görmezden gelme.
Duymazdan gelme.
Engelsiz bir dünya için sen de bir adım at, işaret dilini öğren.
Engelsiz olmayın.
Aramızda engel yok.
Engelleri kaldırmanın sizce de zamanı gelmedi mi?
Engelleri birlikte kaldıralım.
Engelsiz bir dünya için sen de var mısın?
Unutmayın, engel bedende değil, zihindedir.
Engelli olmak engel değildir.
Hepimiz aynıyız.
On on altı Mayıs Engelliler Haftası kutlu olsun.